Merhaba arkadaşlar. Normalde ikincisini çekmeyi düşünmediğim bir videonun devamını çekiyorum. Ev içi emeğin sömürülmesiyle alakalı ikinci bir video çekme gereği hissettim. Normalde salak erkolardan seçmeler diye bir oynatma listem var. Bu oynatma listesine kanala gelen salak erkeklerin salak yorumlarını böyle yorumlayarak koyuyorum. Ya ama hani kadınlara karşı hep biraz daha müsamahalı olmaya çalışıyorum. Çünkü bir yandan patriarkanın ezdiği, bir yandan kapitalizmin ezdiği, yani genel olarak sürekli ezilmiş ve cahil bırakılmış, kimi zaman algılarıyla oynanmış bir topluluk maalesef kadınlar. Ve bu yüzden hep biraz daha anlayışlı olmak istiyorum. Ama gerçekten bazen de öyle kadın yorumları, o kadar aptalca kadın yorumları geliyor ki bunu paylaşmadan edemiyorum. Bu yorumla alakalı olarak bu yorumu okuyup devamında da ev içi emeğin sömürülmesiyle alakalı bazı şeyler söylemek istiyorum. Şimdi bir hanımefendi şöyle bir şey yazmış. Ben de bir şey diyeceksin sandım. Açtım ya, gerçekten saçmalamışsınız. Bu sizin anlattığınız olay yıllardır var. Siz anlatınca herkes iğrendi diye bir şey yok. Şimdi buraya kadar ki yani diyorum ya, kadınlara karşı müsamahalı olacağım. O yüzden hani yazım yanlışlarına falan hiç girmiyorum. Şimdi ben zaten ev işinden iğrensinler vesaire diye paylaşmadım. Ve ben bir ev hanımı değilim. Muhtemelen birkaç ay sonra çalışma hayatına tekrar döneceğim. Ama bir ev hanımının ne hissettiğini yani onu çok iyi anladım bu dönemde ve bunu paylaşmak istedim. Bununla alakalı bir video çektim. Ve kimse ev işinden iğrensin diye de bir video çekmedim. Sonrasında bu nesil artı o ev yaşam alanı tabii ki iş olacaktır. Ya problem burada işin olmaması değil yani. Tek başıma yaşadığım bir yerde ev sürekli bir iş üretiyor ve bu işi yapıyorsunuz. Zaten yaşamak için yapmak zorundasınız. Ben yıllardır ailemden ayrı yaşıyorum. 2011'de okul için evden ayrıldım. O gün bugündür ben ayrı yaşıyorum. Böyle kısa zamanla ailemin yanına döndüğüm zamanlar olsa da yani ben yıllardır kendi kendine yeten bir insanım zaten. O problem orada o işin olması değil. O iş zaten yapılıyor. Ama sadece işi o ev işini yapmak olan kadınların bunun karşılığında hiçbir şey almadan sürekli bunu yapıyor olması. Ve bu ev işinin mesela ben şöyle bir şeyle karşılaştım. Bir şekilde üretme ihtiyacımın ve ortaya bir şey koyma ihtiyacımı ben iş yerinde gideriyormuşum. Ve evde hani yapılan şeyden bir beklentim yokmuş. Fakat evdeyseniz sürekli bir iş yapıyorsunuz ama yarın tekrar yapıyorsunuz. Öteki gün tekrar yapıyorsunuz. Bu insan da Bir şey üretebilme hissiyatını yok ediyor. Yani yemek yapıyorsunuz, 2 gün sonra bitiyor. Yani işte o da benimki 2 gün sonra bitiyor. Kadınınki 2 saat sonra bitiyor. Ya temizlik yapıyorsunuz, 1 saat sonra o temizlik çöp oluyor. Ya bu kadının ne kadar çok tükendiğini anlayabiliyor musunuz? Ya ben gerçekten inanılmaz kötü hissettim. Bir de evde olunca doğal olarak bir şeyler yaptığınız için ev daha fazla kirleniyor. Ya işteyken ben kapımı çekip çıkıyorum. Zaten çoğunlukla çalışan insanlar evde yemek de yemiyorlar, bir şey de yapmıyorlar. Geliyor yatıyor, gelince yatağını topluyor. Çok fazla iş de olmuyor. Ve tekrardan altını çiziyorum. Bir insanın bir şey üretme hissi, yani ortaya bir şey koyma hissi. Tatmini diyeyim daha doğrusu. Ortaya bir şey koyma tatminini yaşamasını elinden alıyor ev. Böyle bir şey. Ve ev işi emeğin bir karşılığı yok. Yani bir karşılığı olmadan bunu durmadan yapıyorlar. Sonrasında bu nesil hep yatalım hep oturalım derdinde. Açıkçası bunu da ne olarak yorumluyorum? Çok açık bir şekilde söyleyeceğim. İnanılmaz bencil bir yorum. Kendisi çekmiş, çok affedersiniz ama birçok kadın köpek gibi çalışmış ama bugün kocasının maaşına muhtaç, evlatlarının ona vereceği her şeye muhtaç ve bu arada o kadar çok çalışmış ki sağlığı elinden gitmiş, hayatını gerçekleştirememiş, adam gibi gezememiş, eğlenememiş. Tüm bunları yapamamış. Şimdi de bu neslin bunları yapıyor olması zorlarına gidiyor. Bu kadınların bu işi yapmayı reddediyor olması zorlarına gidiyor. Ya sen benim hayatım, çok affedersiniz bunu kullanacağım, piç edildi. Bari benden sonraki nesil bunu yaşamasın demek yerine böyle düşünmek inanılmaz bencillik geliyor. Ben eylemlere giderken ben kendi ömrüme açıkçası yansıyacağını düşünmüyorum. Ama istiyorum ki ya benden sonra gelecek bir nesil, iki nesil, ya şu anki okul arkadaşlarım mesela o eyleme gittiklerinde polis şiddeti görmeden onu bir hak olarak yapabilsinler. Yani böyle kendimizden sonrası için de iyi şeyler talep etmek, onlar için de bir şeyler yapmak gerekmez mi? Nesil hep yatmak istiyormuş. Çok affedersiniz, neslin ağzına sıçtınız. Onlara bir gelecek mi bıraktınız? Adamlar çalışıyorlar, çalışıyorlar. Ellerine geçen 22 bin lirayla hiçbir şey yapamıyorlar. Bir ev tutamıyorlar. İyi bir ülke mi bıraktınız? Bu konuya da ayrıca tartışılması gereken bir yer. Ama onun dışında burada asıl söylemek istediği şey biz yaptık siz de yapacaksınız. Reddediyoruz hanımefendi, yapmayacağız. Bu işleri ya hep beraber yapacağız ya da biz kadınlar olarak da yapmayacağız. Sizler kocalarınıza hizmet ettiniz diye bizler de hizmet edeceğiz diye bir şey yok. Bizler daha eşit görev dağılımlarının olduğu ilişkiler kuracağız ve bunu başaracağız yani.
Burada vakit harcayacağın sırada yapabilirdin. Bir işe yarayacaksa video çekin, gereksiz goy goyları teldeki arkadaşlarına da yapabilirsin. Üreten insan olmak zor iştir. Ya video çekmek, ben bu arada burada birçok insana dokunduğumu düşünüyorum. Yani buraya mesela bazı videolara 18-20 yaşındaki kızlar yazdı. Ya böyle eylemler mi var? Gidelim. Evet, farklı bir bakış açısı. Üretmek dediğiniz şey ne? Sizin illa hani burada farklı bir bakış açısı üretiyorum. Ben böyle düşünüyorum veya ben kendimi rahatlatacak, sağaltım sağlayacak bu alanı açtım. Sen izlemezsin. Bunu bir üretim olarak görmezsin. Orası ayrı bir mevzu. Ama senin baştan aşağı hatalı gördüğün, hatalı bir bakış açın şu, cümleyi kuramadım kusura bakmayın. Sen o kadının emeğini asla görmüyorsun. Bunu zaten yapacak. Bunu yapacaksa da bir karşılığı olacak. Eğer bunu kadın evde çalışıp adam dışarıda çalışıyorsa o zaman kadının bir şekilde güvencesinin olması lazım. Ya o maaş yarıya bölünecek ya o kadın da çalışma hayatına girecek. Ama kadın o evde bedavaya bir şey üretip bir yani insanlara, çoluğuna, çocuğuna, eşine hayat sağlayıp ama ömrünün sonunda ya da 10 yıl sonra, 5 yıl sonra yapayalnız kalmayacak, emekleri elinde kalmayacak, emeğinin karşılığını alacak. Ya asla kabul etmiyorum böyle aptalca yorumları ve bunların da kadınlardan gelmesi beni o kadar öfkelendiriyor ki ya kahvemi yaptım ya bir yudum alamadım, o kadar öfkeliyim bu yoruma. Çok aptalca bir yorum. Sen ezildin diye ben ezilmeyeceğim. Sen yaptın diye ben yapmayacağım. Ve senin kafandaki o üretme şeyin içerisine girmeyeceğim. Bizler özgür kadınlar olarak yaşamaya devam edeceğiz. Ve sizin yetiştirdiğiniz çocuklar için de çok endişeliyim. Bu videolar tam onlar için. Bu video sana denk geldiği kadar senin yetiştirdiğin kıza da denk gelir de örnek almaması gereken kişinin annesi olduğunu fark eder diye. Tam olarak bunu üretmeye çalışıyoruz. Yani çok fazla da şey yapmak istemiyorum. Tekrardan hanımefendiye yüklenmek istemiyorum. Ama ev içi emeğin sömürülmesini kabul etmiyorum. Bugün bu benim için çok önemli olmayabilir. Ben belki 2 ay sonra, belki 3 ay sonra çalışma hayatına tekrar döneceğim. Benim için şey yapmayacak ya da ben hayatımı alacağım adamdan zaten sen otur ben yaparım bey demeyeceğim. O da yapacak, ben de yapacağım. Ben kendi hayatım için mücadele etmiyorum. Ben bu ülkedeki tüm kız çocukları ve tüm kadınlar için bunu ortaya koyuyorum. Bunu talep ediyorum. Ev içi emeğin bir karşılığı olmalı. Ev içi emeğe yorumlara bakarsanız birazcık aslında Birazcık kendinizin dışına çıkıp o yorumlara baksaydınız orada şöyle yorumlar da vardı. Yapıyoruz, yapıyoruz, bir de sen hiçbir şey yapmadınla karşılaşıyoruz. Bu bakışla mücadelemiz bizim. Ve bizim en büyük mücadelemiz sizin gibi kadınlarla. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.